Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve medet ya Resul, medet ya Sadat Ashab Resul, medet ya Resul, Destur. Mevlana Şahullah Fazla Muhammed Al-Hakkani medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, İnsan Allah Azze ve Celle mümin nasıl yaklaşır, daha yakın olur diye söylüyor. İbadetler, nafileleri yaparak tabi farzları yapmaları insanların o Allah'ın emri olan farzlar, onlar yapılması gereken 5 vakit namazdır, oruç, zekat, hac, onlar yapılacak. Ondan dışında nafile dedi, sünnetlerdi. Hep sünnetleri yapmak. Ondan sonra vacip olan, yani müekket sünnetler var. Onlar sabah namazının öğlen, ikindi, sabah, akşam, o müekketlerin dışında nafile olan daha fazla. Mesela öğlen namazının son 2 rekatını 4 rekat. Ondan sonra ikindi sünneti, akşam evvabinler, işrak, kuşluk namazları. Onlar nafile namazlar. İsteyen kılar, isteyen kılmaz ama Allah Azze ve Celle yaklaşmak isteyen onları daha fazla yapar. Onlar ne kadar Allah Azze ve Celle'ye yaklaşırsa o kadar faydası olur. Allah Azze ve Celle hadisi kutsi'de buyuruyor. Kulum bana nafilelerle yaklaşır. O yaklaştı, onun daha yaklaştıkça ben onun eli olurum, ayağı, yürüyen ayağı olurum diye Allah Azze ve Celle'nin hadisi kutsi dedi. İnsanlara müjde veriyor. Onun için Allah Azze ve Celle ne kadar yaklaşabilirse insan, ne kadar yapabilirse yapması lazım. Mümin tarikat ehli yapamadığımı gene de Allah niyetine göre verir. Yapmak isteriz. Bütün sünnetleri, farzları zaten yapıyoruz. Allah yardım etsin. Şimdi de çoğu insan namaz kılamıyorum diyor. Kıldınca bir şey hal oluyor. O hal şey değil, mazeret değil. Mazeret değil. Namaz kılmak, farz olan namazı kılmak her Müslümana Allah'ın emridir. Onu yapması lazım. Nasıl? Hastaysa oturarak kılacak, kalkıp kılamazsa. Hatta hiçbir yere kımıldamasa bile gözleriyle namazı kılması lazım. Şimdiki insanlar yok işte namazda şöyle oluyordu, kılamıyorum, kıldırmıyorlar. Kıldırmıyor dediğin nefis kıldırmıyor. Sen onu nefsini kıracaksın, o namazı kılacaksın. Başka çaresi yok. Onu kıldıkça o dediği haller üstünden gider. O haller kalmaz Allah'ın izniyle. Mazeret, farzlar için mazeret olmaz. Yapamadıkları şeyleri oruç hastaysa yapamaz. Onun yerine fidyesini verir. Ama namazı muhakkak namazın fidyesi yani olmaz. Onu yani dediğimiz gibi hiçbir hareket yoksa bile gözüyle konuşamıyorsa içinden okuyarak kılması lazım. Yani onu yapması farzdır. Başkası artık onun yerine öldükten sonra Allah affetsin, ne yaparsa yapsın artık. Allah muhafaza etsin. Allah kolaylık versin. İbadet lezzeti versin. İbadet kılınca bir haz duyar insan, bir güzellik hisseder. Onu hissetmeyen onun için mazeret yapar. Allah o hazı, güzelliği hepimize versin. O kalbimize nur iman olsun, ferah olsun inşallah. Ferahlık, sıkıntılar onunla gider inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Okunan hatimler var. Bugün cumadır. Onu ihvanlarımız dünyanın her tarafında okumuşlar. Yasinler, ayetler, sureler, tesbihat, tehlilat, salavatlar var. Onu her türlü hayırlar, sevap, hasenatlar yapılan şeyler ihvanlarımız yaptığını evvela Peygamber Efendimiz aleyhi ashabına, cümle evliya, enbiya, asbiya, meşayihler ruhlar için, cümlemiz geçmişler ruhlar için, hayırların gelmesi, şerlerin def olması için. La Teala'l Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim. Femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve resûlâ. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.